Ramazan boyunca Kuşadası yerli ve yabancı turistlerin akınına uğradı. Bizler de bugün esnafımıza tatil boyunca satışların nasıl olduğunu ve yeni sezondan neler beklediğini soruyoruz. Efendim, Ramazan tatili boyunca Kuşadası'na yerli ve yabancı turistler akın etti. Esnafın yüzü gülüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Satışlar nasıldı?
Şöyle anlatayım. Tabii Ramazan Bayramı'nın gelmesiyle beraber Kuşadası doldu taştı. Ama çok yabancı turist biz göremedik maalesef.
Turistlerimiz bu sene iyidir. Güzel yani. İyi karşıladık. Onlar da bize iyi karşıladılar. Yani güzel bir ortam geçti bayramda. Çok güzeldi yani maşallah.
Bayram tatili çok Türkler vardı, kalabalıktı. Ama yabancı turistler de alışveriş yaptı. Güzeldi yani. Gemiler falan da geldi. Herkes iş yaptı. Herkesin yüzü güldü. Çok güzeldi.
Yeni sezonda yaklaşıyor. Yaz ayları geldi. Neler hissediyorsunuz? Yeni sezonda sizce nasıl olacak?
Yeni sezonda daha iyi olur inşallah. Bütün dondurmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Biz sezonda herhangi bir sıkıntı beklemiyoruz. Gene geçen sene yaptığımız işlerin aynısını yaparız. Gurbetçilerimiz gelir, eski müşterilerimiz gelir. Bu sene sezon daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Yeni sezon daha güzel olacak. Gemiler geliyor, çok güzel olacak. Daha iyi olacağına inanıyoruz yani hep beraber. Vatandaşın yüzü gülsün, esnafın yüzü gülsün. İnşallah umarım herkes mutlu olur.